Sevgili canlar merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Şimdi sizinle bugün çocukların çizebileceği, aslında hepimizin çizdiği, hani o manzara resmi olan ağaçların, göllerin, dağların, güneşin olduğu resmi çizeceğiz. Yalnız burada biraz daha farklı çizmeye çalışacağız. Dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Evet, başlıyorum. Şimdi öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bir resmi çizerken bize yakın olan şeyi büyük, uzak olan şeyi küçük çiziyoruz. Yani örneğin şuraya bir ağaç çizelim. Ağacımızın toprağa değen kısmı. Şimdi dikkatinizi buraya vermenizi istiyorum. Bakın ağacı tamamen kağıdın kendisine çizmedim. Biraz boşluklar olmasını istedim. Yani yarısından taşsın istedim. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın bu ağaç bize en yakın olan ağaç. Şuraya da bir ev çizelim. Şimdi bu evimizi herkesin bildiği bir tabirle, tabi hemen şöyle çizeriz değil mi evi? Normalde hem böyle çizeriz ama böyle yapmayacağız. Bu sefer şunu 3 boyutlu hale getirmeye çalışacağız. Yani enini ve boyunu da. Sizin çizdiğiniz şuydu. Bizse bu çatıya biraz boyut vermeye çalışacağız. Dikkatle izleyin lütfen. Çok basit. Bir tane dikdörtgen çizdim. Dikdörtgeni çizdikten hemen sonra kenarlarından yukarıya doğru iki tane çizgi çiziyorum. Sonrasında bu iki çizgiyi dikey bir şekilde birbirine bağlıyorum. Dikkat ederseniz böyle yavaştan bir dikdörtgen prizma halini aldı ama üst tarafına çatı yerleştireceğiz. Çatımızı da çizmek çok kolay. Önce tam köşeden yatay bir çizgi. Bu çizgiye paralel bir yatay çizgi de bu köşeden. Şimdi bu ikisini birleştirdiğinde bir üçgen oluşuyor ve bu çizgileri birleştiriyorum. İşte bu kadar. Şimdi fazla olan çizgilerimi sildim. Şimdi bu çizgim çatımın arkasında kaldığı için bunu ne yapıyorum? Siliyorum. Evet, sildim. İşte bu kadar. Bakın 3 boyutlu bir evim olmuş oldu. Şurasına da bir kapı çizelim. Evet, kapımız da burada olsun. Bu kapımızdan bir patika yol olsun değil mi? Şöyle. Yalnız dikkatinizi çekti mi? Yol bana doğru geldikçe ne yaptı? Büyüdü. Şimdi devam edelim sevgili canlar. Şimdi bu bize en yakın olan ağaçtı. Bir de şuraya bir tane bizden bir tık uzakta, yani evin de arkasında olan bir ağaç çizelim. Bakın. Bakın ağacı da evin arkasına aldım. Fark ettik mi? Şimdi devam edelim. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Devam edelim sevgili canlar. Şöyle gökyüzüne Dağlar çizelim. Bakın dağlarımızı nasıl çiziyoruz? Birbiri ardı sıra çiziyoruz. Normal basit çizimle yapmıyoruz dağlarımızı. Evet. Hatta şöyle bir akarsu ekleyebiliriz. Bakın şuradan gelen. Evin arkasından gitse de biz bu akarsuyu bir yerde görürüz arkadaşlar bakın. Gördük mü? Arkadan bize doğru geldikçe yine ne yapıyor? Büyüyor. Şimdi gökyüzünde bulutlar çizelim. Bulutlar da çok kolay. İşte bu kadar bakın. Şimdi bir güneş çizeceğim. Yalnız bu güneşin parçalı bulutlu bir güneş olmasını istiyorum. Hafif böyle bulutların arasında kalsın. Evet, işte bu kadar sevgili canlar. Bakın resmim yavaş yavaş oluştu. Şimdi ne yapayım? Uzakta da ağaçlar çizelim. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Bir şey bizden uzaklaştıkça küçük çizilir sevgili canlar. İşte bu kadar. Çocuklar için çok kolay bir çizim. Sizler de yapabilirsiniz. İkinci bölümde bu çizimin nasıl boyanacağını göstereceğim. Lütfen dikkatle izleyin. Biraz daha ayrıntılara inebilirim. Artık bundan sonra neler yapacağınız, nasıl çizeceğiniz tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Şuralara da pencerelerimizi de çizelim değil mi? Evet. Aynı şekilde. İşte bu kadar. Hatta şuraya da uzakta. Kendi öğrencilerime de okulda çizdiriyorum. Onların da referans alacağı bir çizim olsun. Evet. Bu kadar basit. Pekala. Sevgili canlar, ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.